Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bitkiler vs Brainrots oynayacağız ve bugün yanımda Emre var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, o Roblox'u çok seviyor. Benden çok daha çok seviyor. Ve özellikle o da bunu seviyor.
Bilgisayarda oynamıyorum.
Sevmiyor musun? Ben seviyorum diye biliyorum.
Ben bilgisayarda oynuyorum.
O bilgisayardan oynuyor ayrıca. Bakalım bugün artık kaç tane istemediğimiz kutsal alacağız. Ne oluyor ne oluyor? Bug'a giriyoruz. Dur kapa. Emre bak benim ne kadar fazla şeyim var.
Yok oğlum dur sen. Yok sen iki tane şey kullanmıyorsun oğlum. Allah.
Artık kullanıyorum. Bak arkadaşlar. Şu adamın kazıkladığında bana bunu ver. Arkadaşlar bir adamdan ben Yakut Secret aldım bakın. Ve arkadaşlar bu neye yaradı biliyor musunuz? Önceki Rabbit'te Los Trallaleritos ve bu pizzayı istiyordu. Ve ben de artık bu olduğuna göre ben Rabbit attım arkadaşlar. Ben artık Los Secolas ve Meavzilo Sushi'ni istiyor. Arkadaşlar biz yeni bir Rabbit attık ve artık boss olarak da Dragon Chameleon geliyor. Ha, Hotspot Burrito geliyormuş bana çünkü Dragon Chameleon geldi boss olarak. Bu ne? Kullanmadığım mistikler. Aa, kalpledim. Sat abicim. Beyinlerimi satmak istiyorum. Sattık. Ve arkadaşlar artık bizim paramız çok da yok eskisi gibi. Şimdi hemen paramızı toplayalım.
Oğlum dükkana baksan bir. İyi bir şeyler bul çıkartırsın. Bak.
Allah. Olur.
Asmaz.
Şimdi bu stoğumuzda ne var? Bal kabağı var. Ayçiçek var. Oh my god. Bu iyi. Bu iyi oldu. Tamam, bir tane şey aldık.
İki tane ayçiçek tohumu var.
Onlar şey veriyor ya. Onları şu görev bitirince veriyor. Onlar benim çok da bir umurumda değil. Ve arkadaşlar ben önceden bu arada Emre ben bir kere benim artık şeyim var.
Ne?
Mor yılanım var bak. Mor yılan. Bu mor yılan çok önemli. Hatta bak Emre.
Ya benim de eski hesabımda şey vardı ya.
Bak mor yılan.
Bende de eskiden şu vardı. Kokotank.
Bende hem bu da var. Bundan 3 tane var.
Kokotank tohumu vardı bende.
Kokotank çok iyi değil mi? Tank.
Evet çok severim.
Tank bitkisi. En sevdiğim bitki benim bu.
Bana Kokotank'tan hatta büyük çıkmıştı.
Oo. Ve bana da artık şeyim var.
Hatta o ne yap? O hatta bir tane secret bir tane şey gelmişti.
Arkadaşlar şimdi bir tane şey kaldıracağım.
Dün bir tane şey gelmişti.
Çünkü ben
Bir tane
artık şey yapacağım. Armut tohumu falan ekeceğim.
geçen gün bir tane secret gelmişti, ona tek atmıştı.
Secret gelmişti. Buraya ekemezsin. Nedenmiş lan? Nedenmiş o? Burada boş toprak var. Hemen buraya ekelim. Boletini. Ramar. Ay yok. Madungdung. Bu arada bu iki şeye ayrılmış bu Garamara Madungdung. Birisi efsanevi olan Madungdung. Öbürü de en iyi secret olan Garamaram. Bu yüzden onlar... Oğlum adamda çöl biyomu var. <gasps> What the... Bu ne? Uf. Oğlum bunlar oyunun en iyi tohumu. Of oğlum adam oyunu biliyor. Six Seven'lara bak. Oh my god. Los havuçu bile var. Los havuç. Biz de ne yapıyoruz ancak? Kokotank. Kokotank, kokotank. Boklu kokotank. Telif yemez umarım.
Adama bir şey teklif etsene.
Oğlum adamın her şeyi benimkinden 1000 kat daha iyi oğlum. Yani ben şu an en değerli şeyim olan bunu versem bile bana ancak Six Seven verir.
Dur. Bir dur.
Ne oldu? En iyi brainrotları takın deyince de aynı şey oldu. Aa, bana ne Mateo gelmiş lan. Mateo'yu hemen şöyle koyalım. Merhaba dostum. Video adı neyse artık.
Adamın bir bak.
Orası adamın üstü değil ki. Şu Dragon Fruit'imi satacağım.
Hayır, şu adamın bir baksana.
Aa dur. Şeylerimi, bitki mağazamız yenilendi. Bitki mağazası. Bitki mağazaları çok önemlidir. Şimdi Grab sedim falan yok.
Aşağı in.
Aa, Kokotank yok. Eburlu bitki yok. Etoburlu bitki yok.
13 tane armut, senin 3 tane patlıcan var. Armut patlıcan inanmadım.
Bu patlıcan değil oğlum.
İşte değişik bir şey yok.
Bu başka bir şey. Bu çok güçsüz. Bu şehit tohumu.
Adı o şey.
Armut olarak şu. Şu armut diyor. Bunu diyor. Şu kırmızılı armut tohumunu diyor.
Git sat.
İşte tohumu satamıyoruz. Ben de satmaya çalıştım.
Gold kutu.
Aa, Lucky Block.
Lucky Block kutu koy çabuk.
Hadi, hadi arkadaşlar şimdi Lucky Block açıyoruz.
Kutu. Ben bundan bir tane çıkartmıştım.
Hadi.
Ben bundan bir tane açmıştım.
Oğlum ben bundan üçüncü kez açıyorum. Ya Tralalero geldi ya. Constru Tralala gelmesin artık. Kaç tane Constru Tralala'mız oldu be? Neyse.
Sen kullanmadın.
Oğlum kaç tane Espresso Signora spawnlandı? Turmia Turcina. Spino Bombardiro. Frigo Camelo.
Sen bir bu arada bitkilerinle bir şeyleri birleştirsene.
Neyse başka. Ha, neyi birleştirebiliriz?
Kokotank.
Kokotank.
Evet, Kokotank ile Los Tralaleritos.
Onlar birleşmiyor ki.
Birleşiyor.
Los Tralaleritos havuç Secret'ı ile birleşebiliyor. Bir dakika, Kokotank bir şeyle birleşebiliyor mu?
Birleşiyordur ya.
Aa, bir dakika. Füzyon makinesi nerede? Burada yeri. Cirafa. Bende vardır. Ve arkadaşlar Kokotank'la Giraffa Celeste'mizi birleştirdik. Oğlum bundan ne biçim bir şey çıkar. Hadi gidelim geri dünyaya. Ama şu anlık bir Koko tankımız yok. İnşallah Secret Macret gelmez. 10 saniye boyunca 10x şansımız yok. 13x şansımız var. Coco Fanto Espresso Signora. Bir sürü şey geliyor. Ama bunların hepsi değerli değil. Frigo Camelo da değerli değil. Cappuccino Assassino. Orcalero Orcala. Bunu seviyorum ben. Frigo Camelo'yu geri almışız. Gökkuşağı Orcalero Orcala. Abi bir şey gelmiyor ki.
Peki gibi.
Frilli Frulla falan geliyor.
10 şans bence güzel.
12 şans bitti ki. 4.9x şans yani 5x şansımız var. Rabbit attıkça bu ilerliyor bu arada.
Sen kaç rebirth attın?
3 veya 4. 4. Dördüncü Rabbit'imi attım ben.
Ben şu ana kadar
Dördüncü Rabbit aşırı zor. Oğlum dördüncü Rabbit'te Secret Pizza ve Los Tralaleritos istiyor.
ben 3 tane rebirth attım.
Oh!
Oğlum bana hani sana bahsettiğim kutsal var ya.
Hı hı.
İşte buydu o.
Bu bende bir sürü var.
Oğlum bu bana geldi bu arada. Bu bana geldim işte.
Kivisimo hem de gökkuşağlı.
Oğlum bana işte bundan gelmişti.
Gökkuşağı koydum.
Ama o bana göre değersizdi.
Bu arada bir dakika, dışarıda kalan bir şey yok değil mi? Böyle kalpi olmayan kutsal veya boss. Çünkü yoksa gider.
Şunlar var ama Rino Tostarino var. Şu bir Şef Abrakadabra.
Onda da kalp var. Kalp var zaten. Aa!
Madde.
Mateo. Mateo. Mateo.
Mateo aldık.
Mateo. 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 Mateo.
Los Rolelitos. Geride kaldı.
Bir dakika, hata vermiş olmasın? Secret nasıl kötü olabilir? Gerçekten de Secret kötüymüş. Oğlum Secret'ı dışarıda bıraktım. Artık Secret'lar bile bana yaramıyor. Yuh. Secret'lar bile bana yaramıyor. Aa dur. Shop being yenilendi diyor. Ve no, yok. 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 Yok.
Sen buna paran yetiyor mu?
1.3 milyar param var. Yani bunu alırım.
Tamam, yeter. Yeter.
Hatta dur biraz daha para topla. Para. Bende Hospotini Britini'nin neon versiyonu bile var. Bu arada az önceki Mateo. Bak Mateo. Ama gerçekten Los Trallaleritos. Oha, gökkuşağı Bolletini mi?
Geldi bana. Bana da gelmişti.
Oğlum onlar değerli oluyor bu arada.
Ben Bolletin ile şeyi birleştirmiştim. Los Tralelitas.
O kötü.
Evet.
Los Trallaleritos iyi.
Evet.
Espresso Signora da geldi. Ben bu arada kutsalları falan kalpliyorum ve koyuyorum. Ve bir de bossları da koyuyorum.
Evet.
Çünkü onlar benim için bir ana.
Evet.
Bütün kutsalları biriktiriyorum ben. Çünkü belki gerek oluyor. Mesela o Giraffa Celeste'yi satsaydım.
Bir baksan kaç dakika kalmış şunun.
Aa dur, bekleyebiliriz. Dın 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 dın. Arkadaşlar çok fena bir şey çıkacak. Coco Tank ve Giraffa Celeste'nin birleşimi bir şey alacağız. Çok fena bir şey alacağız. Bu ne lan? Bu ne lan? Hadi.
Sen yokken Secret gelmiş.
Ne?
Sen yokken Secret gelmiş.
Şu an Secret mi var orada?
Ah.
Ha!
Sınırlı gelmiş ama. Hadi bas. Vur. Vur.
Dal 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 dal.
Oğlum hayır. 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 Alamadım mı?
En azından Coco Tank'ımız geldi. Allah.
Enderlerini tak.
Zeo. Ama bu arada bir şey diyeceğim, bu kötü oldu. Neden biliyor musun?
Evet.
Benim artık bir Koko tankım yok. Koko... Ha! Oğlum ben niye bu kadar şanslıyım? Mateo geldi. Mateo.
Ama altın.
Yine de kutsal kutsaldır. Mateo. Artık kaç tane şeyim oldu bilmiyorum.
Bu arada şeye bir baksan sen.
Keşke shop'tan güzel şeyler gelse. Şimdi Koko tank geliyormuş bir daha. Çok iyi olurdu.
O yani düşünsene şey geliyormuş. Oyun en değerli karakter geliyormuş.
Benim pizzamı istiyor bu. Herife bak. Pizzamı istiyor bu.
No.
Pizza please.
No.
Çılgın pizza.
Hayır, no.
No. Ben bunu veremem. No. Abicim veremem. Değerli bu. Oğlum bu bok gibi.
Hayır. No yaz.
Bu daha değerli. Hayır dostum, istemiyorum.
Adamınkine bir bakalım mı?
Bura adamın yeri değil ki.
Hayır yani adamın kendi base'ine bakalım mı?
Bura adamın base'i değil ama işte.
Lan! Adamın şey var.
Bura adamın... Oğlum bura adamın değil.
Hayır yok. He.
Lan oğlum adamın değil. Allah'ım ya.
Oy, kapatsaydın Allah seni.
Adamın neyi var ki? Koku tankı falan var. En fazla.
Adamın şey gördüm ya. Ben zaten o adamdan bahsetmiyorum.
Arkadaşlar hemen şey...
Ondan.
Evet, bir şey gelmemiş arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.